Merhaba, bugün öyle bir kitabın içine dalıyoruz ki, insan ruhunun en karanlık dehlizlerine inen, bir katilin zihninde gezinen, dünya edebiyatının temel taşlarından biri Suç ve Ceza. Ama baştan söyleyeyim, bu aslında bir cinayet hikayesinden çok, çok daha fazlası. Adeta suçlu bir vicdanın anatomisi. Şöyle bir düşünün. Ya birilerini öldürmenin bir suç değil de belirli insanlar için bir hak olduğuna inansaydınız. İşte bütün roman bu inanılmaz derecede kışkırtıcı ve rahatsız edici sorunun etrafında dönüyor. Ve şimdi tanışın, kahramanımız ya da anti kahramanımız mı demeliyiz, Rodion Raskolnikov. Kendisi on dokuzuncu yüzyıl Saint Petersburg'unda adeta bir tabutu andıran küçücük bir odada yaşayan, son derece zeki ama bir o kadar da yoksun eski bir hukuk öğrencisi. Raskolnikov'un durumu gerçekten içler acısı. Parasızlıktan üniversiteyi bırakmak zorunda kalmış. Ama onu asıl çileden çıkaran şey bu değil. Ailesini kurtarmak için kız kardeşinin hiç sevmediği zengin bir adamla evlenerek kendini feda etmeye hazırlandığını öğreniyor. İşte bu fedakarlık haberi Raskolnikov için bardağı taşıran son damla oluyor ve zihnindeki o tehlikeli kıvılcımı ateşliyor. Planı ilk bakışta kulağa, nasıl desem, neredeyse mantıklı gibi geliyor, değil mi? Topluma hiçbir faydası olmayan, kötü kalpli, yaşlı bir tefeciyi ortadan kaldıracak, onun parasıyla hem kendi eğitimini tamamlayıp büyük bir adam olacak, hem de ailesini o sefil durumdan kurtaracak. Yani bu basit bir soygun değil, sözde yüce bir amaç uğruna işlenecek, hesaplanmış bir eylem. Ama durun, işin aslı paradan çok daha derin. Bu planın arkasında yatan tehlikeli bir felsefe var. Aslında bu cinayet, Raskolnikov için her şeyden önce kendisi üzerinde yapacağı bir deney. İşte Raskolnikov'un bütün bu korkunç eylemini meşrulaştırmak için sığındığı o büyük fikir, sıradışı insan teorisi. Ona göre insanlar falan eşit değil. İnsanlık temelde ikiye ayrılıyor. Bakın bu tablo onun dünya görüşünü o kadar net özetliyor ki, bir tarafta yasalara uymak zorunda olan sıradan insanlar var, yani bitler. Diğer tarafta ise Napolyon gibi insanlığın geleceği için ahlakı ve yasaları çiğneme hakkını kendinde gören sıra dışı insanlar. Ve Raskolnikov'un kafasındaki o milyon dolarlık soru şu: ben bunlardan hangisiyim? Kendi yazdığı bir makaleden gelen şu cümleye bakın, felsefesinin ne kadar tüyler ürpertici olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Evet, yanlış duymadınız, kan dökmeyi büyük bir amaç uğruna meşru bir hak olarak görüyor. Yani işin özü şu, anlıyor musunuz? Tefecinin parası, ailesini kurtarmak, bunların hepsi aslında birer bahane. Asıl amaç bu teoriyi bizzat test etmek ve kendisinin ahlaki sınırların ötesinde sıra dışı biri olup olmadığını kanıtlamak. Peki bu kadar ince düşünülmüş, bu kadar zeki bir teori, hayatın acımasız gerçekliğiyle yüzleşince ne olur? Cevap tam bir felaket. Cinayetin hemen ardından Raskolnikov'un bütün dünyası başına yıkılıyor.
Kağıt üzerinde kusursuz görünen o entelektüel teori, kanın ve şiddetin o soğuk gerçekliğine çarpınca tuzla buz oluyor. Raskolnikov hayal ettiği gibi soğukkanlı ve güçlü falan kalamıyor. Tam tersi oluyor. O beklediği güç hissi var ya, onun yerine gelen ilk şey iliklerine kadar işleyen bir korku. Herkesin suçunu bildiğini düşünüyor, her gölgeden, her fısıltıdan şüpheleniyor. Zihni çıkışı olmayan bir paranoya labirentine dönüyor. Ve bu zihinsel çöküş çok geçmeden bedenini de ele geçiriyor. Günlerce ateşler içinde sayıklayarak yatağa düşüyor. Bu aslında çektiği ruhsal azabın vücudundaki yansıması. Ama belki de en korkuncu bu. İşlediği o suç onu insanlıktan adeta koparıp alıyor. En sevdikleriyle, annesiyle, kız kardeşiyle, arkadaşlarıyla hiç kimseyle gerçek bir bağ kuramıyor artık. Aralarında görünmez ama aşılmaz bir duvar var. Durumu en iyi özetleyen cümle belki de bu. Kendini ahlakın üstünde görerek tanrılaşacağını sanarken aslında kendi vicdanının esiri olmuş, yaşayan bir ölüye dönüşüyor. Raskolnikov'un akılla çizdiği bu yol tam bir çıkmaz sokak. Ama Dostoyevski umudu tamamen kesmiyor. Karakterine bambaşka bir kapı aralıyor. Bu kapı akıldan ve kibirden değil, acıdan, alçak gönüllülükten ve kabullenmekten geçiyor. İşte romanın bu derinliğini tam olarak anlamak için yazarının hayatındaki o inanılmaz olayı bilmemiz gerekiyor. Dostoyevski henüz yirmi sekiz yaşındayken idam mangasının karşısına çıkarılıyor. Gözleri bağlı, ateş emrini bekliyor ve son anda affediliyor. Ölümle bu kadar yakından yüzleşmenin ne demek olduğunu bizzat tecrübe ediyor. Stefan Zweig'in Dostoyevski için söylediği gibi, ölüme yaklaşanlar yaşamın gerçek değerini bilirler. İşte bu sarsıcı deneyim, yazarın bütün eserlerine o inanılmaz psikolojik derinliği katıyor. Ve işte tam bu noktada hikayeye Sonya giriyor. Ailesini kurtarmak için bedenini satmak zorunda kalan bu genç kadın, Raskolnikov'un o soğuk ve kibirli teorisinin tam zıttı. O, kurtuluşun akılla değil, sevgiyle, merhametle ve imanla mümkün olduğunu gösteren canlı bir kanıt. Sonya'nın Raskolnikov'a gösterdiği yol öyle felsefi tartışmalar falan değil. Çok daha basit, çok daha sembolik adımlardan oluşuyor. Bir dört yol ağzına gitmek, toprağı öpmek, herkesin içinde suçunu itiraf etmek ve gelecek cezayı kabullenmek. Yani ruhunun iyileşmesi için atması gereken adımlar bunlar. Peki, tüm bu destansı mücadelenin sonunda roman bize ne anlatmak istiyor? Yani suçun gerçek cezası ne? İşte kitabın en can alıcı noktası bu. Asıl ceza Sibirya'ya sürgün edilmek falan değil. Asıl ceza, o baltayı indirdiği andan itibaren ruhunu kemiren o korkunç psikolojik işkence. Vicdan, en acımasız yargıçtır ve onun verdiği cezadan kaçamazsınız. Raskolnikov, cinayeti işlediği an kendi hücresini de inşa etmiş oldu.
Dolayısıyla sonunda polise gidip itiraf etmesi bir yenilgi değil, aslında bir zafer. İnsanlığını geri kazanmak ve yepyeni bir hikayeye başlamak için attığı ilk adım. Tıpkı Sonya'nın ona İncil'den okuduğu Lazarus'un hikayesindeki gibi. Raskolnikov için de küllerinden yeniden doğma, manevi bir diriliş ihtimali beliriyor. Ve işte bu dev eser yüzyıllardır okurlarına aynı temel soruyu sorduruyor. Hırslarımız ve vicdanımız arasındaki o ince çizgi tam olarak nerede? Yüce bir amaç uğruna ahlaki sınırları aşmak haklı görülebilir mi? Raskolnikov'un o karanlık zihninde verdiği mücadele aslında hepimizin içinde bir yerlerde yankılanan evrensel bir sorgulama.